Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir video çekiyorum. Telefonda ne var videosu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu benim foto, fot, e, kapak fotoğrafım. E, arkadaşım burada duruyor. Şurada internet internet yetmiş iki şey bate, e, pilim var. Saat altı buçuk diyorum ve şöyle ilk sayfamıza geçiyoruz. Şurada Instagram, Asphalt sekiz, AppLock, bu bir uygulama arkadaşlar. Bütün uygulamaları kilit yapıyor arkadaşlar. Kilitliyor. Bir örnek göstereyim. Mesela Asphalt sekiz um, uygulamayı yaptıktan sonra Asphalt sekiz açılıyor. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi AppLock öyle, sonra FIFA FIFA iki bin on beş Ultimate Team, Mobizen, YouTube. YouTube'da da zaten hmm, video yüklüyorum şu an. Şurada üç yaklaşık üç dakika kaldı arkadaşlar. Öyle YouTube, e-post, Google, e-posta, um, <laughs> Play Store, Google, Google'da Chrome var, email, um, Google, ya yine Google, haritalar, Play Music, Play, Play filmler, Play kitaplar, Play gazetelik, Play oyunlar, Drive, YouTube, fotoğraflar. E, artık şeye geçiyorum. Artık uygulamalara geçiyorum. Zaten burada da uygulamalar yazıyor. Facebook, Messenger, video, galeri, kamera, Instagram, e, Subway Surf S. Şunu hackledim arkadaşlar. Çok güzel hackli. Hackledim onu. Şurada gördüğünüz gibi Toprak Koç Android Kulüp yazıyor. Hackledim. Şimdi göstereceğim size. Karakter, bir sürü sınırsız para ve anahtar arkadaşlar. Çabuk açıl lan. He, şurada arkadaşlar. Her şey var gördüğünüz gibi. Bütün karakterler, her şey açık. Boşuna bunu da bir oyununu çekerim arkadaşlar. He, Asphalt sekiz, AppLock, FIFA on beş. Ee, bu benim için, bu benim çok işime yarıyor arkadaşlar. Mobizen. Şu an zaten videoyu ondan e, çekiyorum. E, ekran kayıt edici, Telenor, telefon, e, kişiler, mesaj, internet, saat, S planlayıcı, e, e-posta, hesap makinesi, ayarlı, ayarlar. Arkadaşlar kusura bakmayın birden bağırdım çünkü sokağın ortasında video çekiyorum ve çok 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 nara var. Ses kaydedici, dosyalar, Galaxy Apps, S-Health, Pelsmart, Flipboard, Drop, Dropbox, Chrome, Gmail, Google, haritalar, Play Music, Play Filme, Play kitaplıklar, Play gezegen, Play oyunlar, Drive, YouTube, Hong Store, Google, sesli arama, Play Store, WhatsApp, fotoğraf, müzik, not, unutma. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.